İlerleyeceğiz inşallah. İlk... Şimdi ben gündem sakin dedim ya, birazdan bir roket atarlı saldırılar, nükleer şey saldırı falan hepsi başlar. Jrokez olayına değineceğiz mi? Abi yani çok neresine değineyim, ne diyeyim de değineyim bilmiyorum. Allah gani gani rahmet eylesin. Cenazesine gittik. Çok böyle hani kelime aman şunu diyeyim de içimiz soğusunluk bir olay değil. Soğuyabileceği bir olay da değil. Gencecik yirmi altı yaşında değil mi? Benden bir yaş küçük herhalde Jrokez ya da benle yaşıt bilmiyorum. Ee, gencecik bir adam. Yani anasının babasının hali, orada arkadaşlarını sevenlerin hali. Yani şey olur ya bak çok klasik olacak ama yani harbiden öyle bir iş. Bence en azından öyle bir iş. Hani derler ya sözün bittiği yerdeyiz. Tam olarak öyle abi, ne diyeceksin ki? Ne, ne yapsan bir şeyleri geri getirebilirsin. Hiç tanımazdım ama çok iyi biriymiş. Beni bile çok etkiledi. Abi ya tabii bunun iyi tarafı yok da yani bir gün öldüğünde bence insan böyle hatırlanmak ister diye düşünüyorum. Bak yakınları zaten yani böyle bir kere konuşan adamdan tut üç kere konuşan adama, beş kere konuşan adama kimse kötü bir şey söylemiyor. Kimse. Yani o gün orada bir sürü insanla konuştuk. Oğuzhan hakkında da. Yani herkes iyi konuşuyor. Allah bizi de iyi anılmamızı nasip etsin diyebiliriz. Mekanı cennet olsun deriz. Dua ederiz abi, bu saatten sonra yapacağımız bir bu var. Dua edebiliriz yani. Allah ailesine, sevenlerine sabırlar versin. Çok zor abi, çok zor. Gencecik yani. Empati yapabilmenin mümkün olduğu bir olay değil. Annesini babasının yerine kendinizi koyup düşünürseniz. Allah sabır versin. Müthiş bir insan. Ya benim de abi bak ben tanıyordum. Tanıyor muydun? Sohbetim var. Ya çok aşırı yakın değildik ama tabii sohbetimiz vardı. Benim hatta ilk tanıdığım yayıncılardan biriydi Jrokez. Bizim bir yarışma vardı hatırlıyor musun? Noobstar diye biz oraya gitmiştik falan. Ben Jrokez'la orada tanışmıştım. Kemal'in yanına falan geliyordu. İşte Ali vardı, Jrokez vardı falan. Biz ta orada tanışmıştık. Ee, ondan sonra da işte yayıncılıkta da yani arada sohbet muhabbet ederdik. Ve ben her konuştuğumda çok neşeli ve çok iyi yaklaşırdı. Hep çok saygılı yaklaşırdı. Ben de ona elimden geldiğince falan. Ben o yüzden dedim diyorum yani kötü ya da eksik negatif söyleyebileceğimiz hiçbir şey yok. Yani maşallah harbiden öyle bir adam. Geldiği ortaya konuştuğunda neşelendiğin bir adamdı.
Allah günahlarını affetsin varsa. Ne diyelim. Ben ilk şeyde şaşırmıştım Jrokez'la. Şimdi dışa çok tanışmıyorken böyle hani dışarıdan bakınca hep bakara kukara e ü falan yapıyorlar ya. İşte Jrokez'la bir kere bir muhabbetten denk geldi. Bir kitap konusu açılmıştı. Tamam mı? Bir romanla alakalı. Bayağı böyle estirmişti. O çok güzel yorumlar yapmıştı onun hakkında da. Da eskiden bu kaç yıl oldu? dört dört yıl falan oldu belki. Mesela orada çok şaşırdım. Aa dedim lan dışarıdan bak nasıl gözüküyor. Bayağı içeride dop dolu bir adam falan filan. Oradan sonra bir muhabbet etmiştik birkaç kere de. Öyle. Allah rahmet eylesin tekrardan. G T A'da bir mağaraya girmişlerdi ekipçe. Sağ sol ayrımı vardı. Oğuzhan şey demişti. Kanka ben sola gittim, orada PurpleBixi beni bekliyor demişti. <laughs> Çok gülmüştüm. O yayını biliyorum. O yayını ben de izlemiştim. Hatırlıyorum. Sola gidelim, PurpleBixi oradadır falan diyor. Solcu da değilim ama şaka en azından yerini buluyor. Güzel. Hep ya ben de şeyi gördüm. Bu tabii ki üzücü bir olay olduğu için arkadaşlar hani üzüntülü böyle sad editleri falan paylaşıyor. Sonradan bazı arkadaşlar Oğuzhan'ın güldürdüğü, komik olduğu editleri paylaşıyor. Onlar daha çok hoşuma gitti benim. Ama harbiden komik bir adamdı ve insanları güldürüyordu. Eminim ya şu an bir yerlerde bizi görüyor görüyorsa yine bizi güldürmek isterdi. O yüzden iyi hatırlandığı, iyi e, konuştuğu tarz videoları falan paylaşmak daha çok e, uygun buluyorum. Daha hoşuma gidiyor benim yani Twitter'da falan gördüm biraz da. Neşeli bir adamdı çünkü, evet. İşte chat, ölüm var, ölüm hak. Geliyor. Ben hep deyince kızıyorsunuz ya abi içimi daraltıyorsun yine e, e, falan kapatalım şu konuyu başka konum yok diye de sırada biz varız. Azrail'in kılıcı boynumuzda sallanıyor bakalım. Allah kerim. Hasbihal lazım biksi. Elbet bir gün. Harbiden dediğin gibi. Dedi abi bu benim dediğim için doğru olan bir şey değil ki. Bu doğru, ölüm var. Ee, ve hayattaki en gerçek şeylerden bir tanesi ölüm. Yani gerçek benden gerçek, senden gerçek, hissettiğimiz duygulardan daha gerçek baba gibi orada duruyor yani. Bir tane orospu evladı var. Ondan önce ölürsem çok koyar bana. Bende de var öyle bir tane lavuk ya. İnşallah bakalım. Allah biliyor abi. Ben edeceğim duayı ettim.
Bir gün internette takip ettiğimiz insanların ölümlerine şahit olacağız diye uzak gelecek hakkında konuşurken bu olaylar harbi yıklıya olacaksınız abi, yapacak bir şey yok diyorum ya. Ya sırayla da değil ki. Hani önce Ahmet, sonra Mehmet, sonra Mustafa, Ayşe, Fatma, hani sonra ben falan. Yani iki dakikaya bakar. Kalbini birazcık yanlış kasılır. Beynine bilmem nereden bir pıhtı atar. İşte dün yanlış bir şey yemişsindir. Kafan biraz dağınıktır. Dışarıda yanlış yere adım atarsın. Öyle bir, bir yani iki dakika sonra da gelebilir. İki yıl sonra da gelebilir. Yirmi yıl sonra da gelebilir. Abonelikler çıkmıyor mu bilmem. Hiç abone gelmediği için bana, ben öyle şeyler de bilmiyorum abi. Geliyor çıkıyor mu? Bir olun bakalım çıkacak mı? Abone oldum şimdi. Ha, Deku, abi altıncı ayını kutlamışsın ama o yüzden gelmemiştir. Yazılı kutlayınca ekrana çıkmıyor diye biliyorum. Ya bilgisayara da format attım üç kere bu şifre hacklenme muhabbetinden ötürü. O yüzden eee, çok doğru çalışmıyor olabilir diyecektim. Çalışıyormuş, tamam. Kontrol etmedim çok ayarlarını ayarlarını. Direkt oturdum yayın açtım. S A diyerekten. Neden üç? Abi bir kere attım format, sonra dedim emin olamadım. Ulan dedim bu lavuğun attığı virüs silinmiş midir? Sonra bu disk doldurma şeyleri var ya, programları. Aldım diski full bir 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 yazdım. Fullledim diski. Sonra sıfırladım, üstüne bir daha falan attım. iki üç kere format attık öyle. Ataberk abi çok üzüldü. Dün izledim mi anlattıklarını? İzlemedim de çok normal abi üzül. Herkes üzüldü. O gün şeyde yani cenazede e, şimdi hep yayı herkes yay- yani herkes olmasa bir sürü bütün yayıncılar orada. Sektörün yüzde doksanı orada falan. Hep bu insanları bir de şey görüyoruz ya ekran başında hani ha ha hi ki hi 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 makara kukara. Abi herkes böyle şey gibiydi yani e- yıkılmış, evi yıkılmış gibiydi. Başka bir durumda olması da çok şey değil yani, normal değil bence. O şeyi normal karşılıyorum abi bu kadar üzülmesini insanların. Hype'ın durumu çok kötüydü. Hype orada da kötüydü ya. Boş boş böyle şey izliyordu, etrafı izliyordu. Ferit abi çok kötüydü, Kemal kötüydü. Eray böyle keza. Benim aklım anasında babasında kaldı ya. Allah sabır versin. Çok fazla kötü niyetli insan varmış gerçekten, bunu da görmüş olduk. Ne gibi abi? Şinas hoş geldin abi, eyvallah baş tacısın.
Twitter'da falan. Ya abi sosyal medya, ben artık alıştım yani, sosyal medyada ne görsem şaşırmıyorum. Var abi her türlü insan var. Bir de o anonimliğin arkasına saklandın mı istediğin şeyi yapabiliyorsun noktasına geliyorsun. Yani insanlık mı insanlık çok umurlarında değil. O yüzden ciddiye almamak lazım. Yok öteki türlü harbiden şey yapamazsın yani. Ben de birkaç tane yazılan gördüm ya, gerçekten bak karşımda falan olsa çiğ çiğ yerim ya. Ya bayağı böyle ısırır yerim orospu çocuklarını yani, öyle şeyler yazmışlar. Ama işte diyorum ya, internet abi var, her yer ucube dolu artık. Yıl iki bin yirmi beş, maalesef böyle bir gerçeklikte yaşıyoruz. Ee, bazen aman deyip siktir etmeyi bilmek gerekiyor, mecburuz yani. Cenazeye yayıncı görmek için gelenler falan olmuş. Hiç bilmiyorum. Bu- Valla beni kimse rahatsız etmedi. Herkes çok saygılıydı. Ben şeyden çok korktum ya. Biri dedim şimdi gelecek fotoğraf çekilelim mi falan diyecek. Birini dövecekler. Oğlum dövemezsin de cenaze desin falan. Allah'ım dedim ne olur olmasın yani. Tabii çok çok şükür ya bir sıkıntı yaşamadım. Ben yaşamadım en azından. Abi adli tarafı savcılık bakar. Araştırmasını yap, hatta yapıyor sanırım. Dosyası açık diye biliyorum. Emin olmamakla beraber. Bir şey söylenecekse yakınları, ailesi söyler. Ki zaten söyleyecek diye de biliyorum. Yani bir açıklama açıklama bizden gelmez yani. O ailesine bakmak lazım. Niye ciddiye almayacaksın ki? O da dikkat etsin yazdıklarına, ne haddine bir şey söylemek. Kimse dikkat etmeyecek hocam yani. Şimdi böyle bir kim dikkat, o sen de dikkat et diyeceksin adam. Adam sana da aa senin de ananı sikeyim aa falan yazacak hani. Ve yapabileceğin hiçbir şey yok ki. Ne yapacaksın? Ne yapabilirsin ki? Dikkat et yazdıklarına. Etmiyorum. Gitti bitti yani, bu kadar. Yani şey olsa yani adı sana olan bir adam olsa hani mesela ben yapsam evet hukuki de uğraşabilirsin. Benim alacağım sorumluluk da olur da. Yani adam adın profil fotoğrafında Quaresma var. Adınla da işte eşek domaltıcı otuz bir. Mesela ne yap ne yapayım abi bu adama? Ne bir şeyler yazıyor bu adam. Ciddiye alıp üstüne konuşmak mı gerekiyor? Ya da konuşsak ne yapabilirsin ki? Ne diyebilirsin ki bu adama yani? Ya bu bütün konularda böyle. Harbiden bak hani mesela bizi de mesela yayıncılara falan da hani sövüyor ediyor ya. Mesela bakıyorum abi profil fotoğrafına, profile falan, tamam mı? Genç çocuk mu? on beş yaşında falan. Lan ne yapayım abi? Bulsan <laughs> bir dert. Bulmasan ayrı bir dert.
Petram iyi yayınlar canım ciğerim, başınız sağ olsun. Allah selamet versin hepinize demiş. Amin abi, cümlemize inşallah. Amin. Ataberk imza için dört beş saat araba sürüp İstanbul'a gidip imza attıktan sonra uçakla Adana'ya gittik dedi. Bu durumlarda inisiyatif falan olmuyor mu abi? Hocam zor ya, yani müdürlükten falan tanıdık olması lazım. Bir- Yani haberimiz olsaydı bir şeyler yapmaya çalışırdık ama o imza işinde zor. Şeye bağlı o biraz da, yani oradaki çalışan memura bağlı. Memurun inisiyatifinde kalıyor açıkçası biraz. Yani seni biraz görmezden gelebilir ama o da işte gayri resmi bir iş olduğu için hani biraz hatır gönül gerekir. Gördüm Eraylar ta şeye gitmiş İstanbul'a. İşte o ne zaman? O gün sabah bizim gittiğimiz gün sabahında söylediler. Ee, gitmişler, imza atmışlar, sonra geri gelmişler falan. Abi Bursa'da yangın çıkmış. H Y T U S A içindeymiş. Yayında anlattı. İzlemen lazım bunu kesinlikle. Ney? Tamam bro, bakarız, bir dur. Haberlere haberlere bir geçelim de birazdan geçeriz yine. Yine yangın mı var ya? Ataberk dün kırk dört yaşında adamın tekini X platformunda tehdit etmiş. Adamın tekini adam davacı olacağım falan demiş. Olabilir abi, geçmiş olsun. Bir de yeni bir dalga çıkarttı şimdi, Yargıtay onayladı. Yayıncı agalar haberiniz.